Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir takipçimiz sesimi ve eski videolarımı istemiş. Bugün köyümü göstereceğim. Sesim de böyle bu arada. Bugün köyümü göstereceğim size. Hemen spoiler olarak eşyaları gördünüz. Şöyle hemen kameramı değiştirerek gidelim. İlk başta köyün arka kısmından e, başlayacağım. Biraz kasıyor, durun. Hava durumunu hemen bir sabah yapayım. İlk başta ışıklarımız var. Ee, burada Allah havaya kalktık. Burada şey var. Yüce Usta totemi var. Ya burada başka bir şeyler vardı. Mod bozulduğu için gitti. Bakın biraz görüyorsunuz. Burada şey vardı. Bu rak sandığı. Neyse, komut bloklarım var. Şöyle gidelim. İşte. Devam edeceğim köyün şeyi. Burada glitchli bloklar var. Buraya ben değsem bir şey olmuyor. Evet, girelim hatta. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Ama başka kişilerde olabiliyor. Burada benim kendi evim var. Başka ev yok ama başka kişiler istiyorsanız size eklerim. Arkadaşlarımı getiririm. Onlara da ev yaparız ve daha güzel. Neyse, bir B V M'miz var. Burada benim laboratuvar gibi bir yerim var. Buraya böyle elini kolunu sallayarak giremiyorsun. Gördüğünüz gibi. Allah ben girdim. Demek ki orada bir boşluk var. Bariyerler bunlar. Burada bariyer falan var. Buradan anca girebiliyorsun. Çok da şey değil ama neyse. Buradan aşağı iniyorsunuz. Buradan modlu şeyler var. Moda ekleyeceğim geri. Entity üç yüz üç totem. Burada da modlu şeyler var gördüğünüz gibi. Işık sistemleri var. Hemen göstereyim. Böyle işte redstone yerleri. Neyse, videoyu fazla uzatmayayım. Ee, buradan aşağı inme yeri var. Burayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Komut bloğu yerim. Toprak örs. Burası da şeyliydi, modluydu ama artık şu an mod indirilmediği için yok. Buradan geçiyorduk böyle. Bakın arkadaşlar, kaçıyoruz, gümüş şeyler falan var burada. Neyse, kollar var. Kevin ışınlanma kılıçları var. Resetting Sword, hatta bende de var bir tane, bakın. Şöyle gördüğünüz gibi. Allah'a. Gördüğünüz gibi.
Sonra Kevin ışınlanma kılıcı var. Bende de var o. Allah. Gördüğünüz mesela şuraya ışınlanacağım. Işınlanabiliyorum. Silah bende de var. Bobby Gun tutabiliyor böyle. Mob Picker'ım var. Mob Picker çalışıyor ama yanında birisi yok. Yüce Usta asası var. Yüce Usta eski asası. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da böyle şimşek çarptırıyor. Hemen geçelim. Burayı göstermeyeceğim. Ama çok isterseniz gösterebilirim yani, bilmiyorum. Bakın. Şey yapalım. Başka yerleri göstereyim. Market var. Market modlu olduğu için çalışmıyor. Burada arabalarımız var. B, e, o da önceki B V M'nin gri hali. Başka arabalar var. Tarlam var. Büyük bir tarla. Şöyle. Köyü gösterdiğime göre e, dur, dur. Daha göstermedim aslında. Biraz bir yer daha var. Daha aslında şu anda köy yapı halinde. Daha oluyor. Bekleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yerim var. Sonra ee, Yüce Usta totemleri. Buraya konser yapacaktım ama yapma yerler yapacağım. Buraya e, hasta, hastane olur, arkadaşlarımın evi olur, binalar olur. O tarz şeyler yapacağım. Burayı şehire, şehri düş, şehir yapmayı düşünüyorum. Konuşamıyorum ya. Şehir yapmayı düşünüyorum. Evin içini göstermeme gerek yok. Zaten modlar silindiği için. Bir gizli bölme var, o kadar. Yani. Ya şöyle arkadaşlar göstereyim biraz hatta. Harita. Odur budur şudur. Ee, sonra bu böyle. Burası modluydu ama olmadı. Şu anda yok. Burası boş. Üst kat. Buraya ne eklerim bilmiyorum. Şey bodrum gibi bir yer ama bodrum değil. Hiçbir şey yok. Belki oraya özel eşyalar ekleriz e, diğer videolarda. Şöyle arkadaşlar, şimdi biraz zor bir yer göstereceğim. Ee, şöyle burada bir sürü gördüğün gibi çalışma masası var değil mi? Gördüm, bir tanesi farklı. Şöyle göstereyim ben hepinize. Bir tanesi farklı. Ya da direkt göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi şurada. Buna bastığımızda açılıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten biraz zor bulunuyor. Gör, gördüğünüz gibi açılıyor. Şimdi hemen aşağı inelim. Aşağı sürpriz.
Şöyle aşağı inelim. Ee, burada biraz köpeklerim var. Kangal, Noxy, Çıtır, Pitbull, Boyka, Pitbull Boyka. Ee, bakın. Birkaç tanesi gözüküyor, birkaç tanesi gözükmüyor maalesef. Ee, Okazor büyük ihtimalle bu. Evet, Okazor, bir de Harkos, Raksan, ondan sonra e, Miksel. Bu da Kocerus herhalde. Kocerus. Evet. Bunlar glitch blokları. Burada birkaç eşya. Burası video çekme alanıydı. Modlar gitti. Zümrütler, elmaslar falan var işte. Burada sandıklar var. Özel eşya sandık yeri. Koyuyordum. Ama karar değiştirdim. Şöyle burada yok. Burada yok. Burada bir tane düğme var. Buna basıyorsunuz, açılıyor. İşte burası benim özel laboratuvar gibi bir yerim. Burada olmadı. Yapıyorum burayı ben. Sonra komut bloklarım var. Bot yapmaya çalışıyorum Bobby'nin botlarından. Eşyalar. Diğer eşyalar. Burada başka yaptığım bot var. Hatta talka basayım. Ne istersiniz efendim? Elmas kılıç, odun, kendini imha işte. Böyle. Fırınlar. Ee, lan ne oluyor lan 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 bot ölüyor, hayır. Lan çık geri. Lan öldü öldü. Ya öf. Aa, öldü. Yok ölmemiş. Kır şunu, kır. Kazma yok mu ya? Öldü bile. Neyse, spamlarım sonra yine. Allah, bir tane kalmıştı ondan da zaten. Neyse. Fırın, e, laboratuvar şeyi. Bu da laboratuvar. Toprak kol. E, biraz pikselli bozuk toprak kol. Bunlar işte eşyalar, sistem. Kapı açılma sistemi böyle. Şu komutları size göstermeyeceğim bu arada. Yasak. Gördüğünüz gibi yeni botlarım. Böyle. Tamam. Böyle işte arkadaşlar. Mob Picker'ı göstereyim size. Yallah bir, bir tanesini de denemek istiyorum da yok. Başka bir şey de zombiler var. Zombiler de deneyeceğim. De zombiler yokmuş ki. Oğlum nerede lan bunlar? Bir yerden sesleri geliyor mu?
Nerede? Neyse ben şunu da deneyeceğim. Şöyle mob picker'ı aldım. Gördüğünüz gibi yok oldu. Bunu da mob picker alacağım. Gördüğünüz gibi. Böyle bir uçma hareketi var. Şöyle. Böyle işte arkadaşlar. Sonra şimşek hali var. Bekle bir yere inmem lazım. Gördüğünüz gibi baktım yere. Sonra Gronoksim var. Hemen içelim. İki tane içtim yanlışlıkla. Yo. Gördüğünüz gibi bir tane içtim. Dört tane geldi ya. Ne oldu lan? Atalım. Sonra zaten bunu gösterdim size. Bunları falan gösterdim. Res Resetting Sword. Bu en sevdiğim şeylerden birisi. Böyle eşyalar var. Erling silah. Gördüğünüz gibi. Toprak, uzun toprak kol. Gördüğünüz gibi taktım kendime. Hemen çıkartalım. Kanlı kol ama bir de gördüğünüz gibi böyle. Kanlı kolda. Ee, traction var. İşte bu tarz zaman saatidir. Odur budur falan var. Chris kol var mesela. Gördüğünüz gibi böyle o da. İşte mob, mob picker'larım, başka e, özel eşyalarım, işte bloklar falan var, player kılıcı falan var. Erlik maskesi var. Bu tarz şeyler var arkadaşlar. Köyümü zaten gördüm, tanıttım size. Eşyalarımın birkaçını da size tanıttım. Sesimi de gösterdim. Ee, bugünlük videomuz böyle olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu video bugün günlerden ne? Bugün yirmi bir Kasım. Büyük ihtimalle e, yarın falan in, şey olur. Bugün Cuma günü. Okullar da bitti sonunda ya. Öf. Cuma günü. O yüzden şey yapacağım. Videomu yarın falan atarım. Bugün editlerim. Ve yarına kadar editlerim şimdiden.
Ondan sonra atarım. Yani ne, zaten bu videoyu ben şimdi editlemesem yarın değil şimdi atacağım. Kapatır kapatmaz atmaya başlayacağım ama editlemem lazım. Editleyince daha güzel oluyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada iki yüz altı mı iki yüz yedi mi öyle bir abone olduk herhalde. Çok teşekkür ederim. Yani bu kanalı açarken hiç düşünmemiştim bu kadar abone. Ve bay bay.